Merhaba arkadaşlar. Güzel bir akşamdan size merhaba. Arkadaşlarım, bitirdiğim yeleğin size göstereyim. Tam dikişsiz kardeşlerim bu yelek. Bakar mısınız şöyle? Biraz daha ütü mütü yapmıyoruz. Tabii ki bunu biraz koyacağız bir ağırlığın altına. Bu biçime girecektir. Kardeşlerim size göstereyim. Böyle yakadan başladım. Böyle indim kardeşlerim. Bu şekilde bunu yaptım. Nasıl yaptık? Şu buralar şey değil, dikiş değil. Size göstereyim mi böyle? Dikiş değil, bakın yandan dikişli gibidir. Cepli yaptım kardeşler. Bakın kesimli yaptım. Bakın şöyle kıyafet biçimi gibi. Mesela bir elbise biçimi gibi. Kol altlarından şuralardan size söyleyeyim. Koltuk altından şöyle şu kadar 5 parmak diyeyim. 5 parmak kadar sonra şuradan şöyle artırmaları var. Şu kadar aralıklarla artırmalı. Nereye kadar artırmaları gitmiş? Şuraya kadar gitmiş en son kardeşler. Şuraya kadar gitmiş. Şu kadar şu kadar artırma. Peki burada ne var? Burada dikiş yok da ne var? Burada ne var biliyor musunuz? Yukarıdan aşağı koltuk altından 3 tane artırma yaptım. Onun o 1, 2, 3. İkincisine düz olarak aşağıya kadar indim. Arka taraftan düz, ön taraftan ters örgü yaparak kardeşlerim. Bu şekilde yaptım. Peki neden bunun burasını az yaptık? Eteğinin lastiğini. Neden böyle yaptık? Çünkü boyun kısmı yukarısı başlangıcı bu kadar. Buna büyük gitmez. Büyük gitmez kardeşler. Nasıl gitmez? Bu kadar lastik gider. Bu da böyle kıvrılmaz. Bunu da yaparken şurada düşünün. Arkadan başlamaz da önden başlarsanız lastiğini böyle olacaktır. Şöyle de bir de cep yaptık kardeşler. Hemen şuraya bir malzeme konur. Bir anahtar, bir mendil, bir telefon da konabilir. Böyle kardeşlerim. Bu şekilde. Bu şekil. Şimdi bu kısmı sorarsanız burası da ters olarak Burayı da nasıl yaptık kardeşlerim? Düz düz almadık. Hep bir çevirdik, hep bir çevirdik ipi. Ön taraftan ördük. Kendimizden taraftan ördük. Neden? Burası böyle güzel olsun. Fare dişi gibi olsun diye kardeşlerim. Daha düzgün olur. Bükülmez. Hiçbir tarafa bükülmez. Çirkin bir görünüm almaz. Bunun birkaç çeşidi var kardeşlerim. Böyle kardeşler, beğendiyseniz beğenilerinizi bekliyorum. Bakın kardeşlerim, bundan bir elbise de olur hanımlara. Nasıl olur? Çok da güzel olur. Biraz daha böyle dizüstü olur. Çok harika bir elbise biçimi olur bundan. Bakın bu bir 44 bedendir bu. Hanımlara. Tabii herkes istediği şekil yapabilir. Satmıyoruz biz. Ben size gösteriyorum. Satmalık değil bunlar. Bunlar kendimize ihtiyaçlarımızı yapıyoruz. Ben bir de gösteriyorum size. Beğenilerinizi bekliyorum. Beğenilerinizi bekliyorum. Ve abone olmanızı da rica ediyorum kardeşlerim. Siz varsanız ben varım. Yoksa burada gösteriler sona erer. Bay bay kardeşlerim. Bir dahaki başlangıçta sizinleyim. Allah'a emanet olun. Bay bay, bay bay, bay bay. Bay bay kardeşlerim.